Evet, cümleten selamlar. İyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni videodan hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Evet, bugün ne var? Bugün yem depomuzda yemimiz bitti. 3-5 çuval yemimiz kaldığı için sabahtan önce gittim. Arabanın arkasına bir 10 çuval yem attım. Benim yem depom, buradaki yem depom küçük arkadaşlar. Şurası. Buraya aşağı yukarı 30 çuval yem koyabiliyorum. Akabinde bir abimiz de aynı şekilde epeyce büyük bir yeri var. Artık fazla sipariş ettiğim yemlerin almayanını onun depoya koyuyorum. Gittim oradan aldım. Şimdi el arabamız buradaydı. El arabamız buradaydı. Onu almaya geldim. Ayrıyetten şöyle bir şey vardı. Veteriner hekim gözetimimizde yumurtlama verimimiz %50'lere geldiğinde artık yavaştan tavukları salabilirsin dışarıya demişti. Bugün itibariyle tavukları yayacağım dış alanın zemin temizliğini yapacağım. Burası da epeyce dağıldı. Toplamamıştım vesaire. Bugün birazcık da ona yoğunlaşacağız. Akabinde bugün yumurta toplama videosu çekebilir miyim bilmiyorum. Ama yavaştan hayvanları da salma yapmamız gerekiyor. Alanımızı da şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Tavuk çadırımızın olduğu yer. Tek giriş çıkış kapısı var. Babamın daha önceki emektar tavuklarını şu arka kısımda bölüm var. Şuradan itibaren tel çitle zaten komple çevrili burası. Örme duvarın üzerinde de tel çitler var zaten. Onları şu arka kısımdaki bölüme göndereceğim. Onlar zaten orada da eşeleniyorlar. Şuradan itibaren önümüzdeki günlerde bir set tahta gibi bir şey yapacağım. Benim tavuklar bu alanda yayıldığında onları o tarafa göndereceğim. Bir arada olmasınlar. Bana gurk tavuk lazım değil. Yumurta verimine gelmesini bekledik. Horozların onlarla etkileşim kurup da gurk olmasını istemiyorum. <laughs> Evet, bugünkü işimiz de böyle. Size iyi seyirler. Hadi bana kolay gelsin. Önce arabadan yemlerimizi boşaltalım. Depoya yemlerimizi yerleştirelim. Haydi bakalım.
Evet, yem işi bitti. Keşke daha büyük bir yerim olsa da 50-100 çuval alacak. Öyle bir depo alanım olsa. Ama burada da yok maalesef. Yani gerçekten adamların buraya kamyonla getirip de benim depoma dizmeleri bile gerçekten şu anda her seferinde çuvalları kendim taşıyınca <laughs> anlıyorum. Yani aldıkları o parayı sonuna kadar hak ediyorlar. Helali hoş olsun. Bir 5 dakika dinlenelim. Sonra bu zeminimizde esasen kir falan değil bunlar. Ağaçtan portakal, limon düşüyor. Zeytin ağacının yaprakları dökülüyor derken tavuklar da eşeleniyor. Şimdi bir tel fırçayla burayı bir güzelce üst zemini şöyle bir tel fırçayla alırız. Pırıl pırıl çıkartırız. Ondan sonra yarın olmazsa yarından sonra da artık kızlarımı salmaya başlarım bu alana. Şimdi dinleniyoruz. 5 dakika. Hadi başlayalım.
Evet. Gene üstümüz başımız perişan da olsa, tüm emeğimizi vermiş de olsak, illaki yapılan işin karşılığı bir mükafat oluyor arkadaşlar. İşte ben onun mutluluğuyla ne kadar yorulursam yorulayım hiç önemli değil. Bakın, after before yapsam gerçekten ne olmuş dersiniz. İçim açıldı gerçekten. Bakın göstereyim. Evet, işte temizlenmiş hali bu. Tavuklarımız 1-2 gün sonra bu alanda salınacak Allah'ın izniyle. Çadırın içinde sıkıldıklarını biliyorum. O yüzden ben de elimden geldiğince özeniyorum. Bir şeyleri iyi yapmak istiyorum. Her yer pırıl pırıl oldu. Üstüm başım perişan, kusura bakmayın. Bu videoyu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.